Sevgili dostlar, yeni bir bölümde karşınızdayım. Şimdi sağlam, böyle kaya gibi sağlam bir barkod okuyucuyla karşınızdayım. Barkod okuyucunun sağlamı olsa ne olur dediğinizi duyar gibiyim. Uygun fiyatlı yirmi dolar otuz dolara barkod okuyucular var. Atarım çöpe, yenisini alırım diyebilirsiniz ama bazıları öyle düşünmüyor. Bazı markalar gerçekten çok sağlam ürünler üretiyorlar bu konuda. Evet, kutusunu şöyle göstereyim. Üzerinde gördüğünüz gibi dünya ünlü Honeywell markasının logosu var. Honeywell Xenon bin dokuz yüz G. Adın, adı bile ihtişamlı. Şöyle çıkardığımız zaman evet göreceksiniz. Honeywell Xenon bin dokuz yüz G'nin özelliklerini göreceğiz ve şu şekilde altındaki cradle ile beraber gördüğünüz gibi monte edilebilir bir cradle'ı geliyor. Altında bir oturak geliyor daha doğrusu. Kablosunun ucu da standart U S B kablo. Şöyle netleştirelim. Çok küçük olduğu için netleştirmedi. Kamera testi olmadığı için <laughs> çok zorlamıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Honeywell Xenon bin dokuz yüz G. Şöyle. Şimdi bir okuma testi yapacağız. Honeywell Xenon bin dokuz yüz G ile bakalım nasıl bir okuyucu, neler var içinde. Öncelikle bir laptop gibi I P standardı var. Sağlam, dayanıklı. iki D barkod okumaya, bir D ve iki D karekod ve normal çizgi barkod okumaya müsait bir, e, cihaz. R S iki yüz otuz iki bağlantısı da var, U S B'si de var. Şimdi göreceğiz okumasını. Bir de barkod test şeyimizi alalım. Kartelamızı. Evet, taktık. Ve gördüğünüz gibi uyandı. Cihazımız uyandı ve neredeyim ben diyor şu anda. Şöyle bir barkod testini başlatalım. Gördüğünüz gibi alan okuyucusu, Area Imager dediğimiz bir okuyucusu var. Barkod test kartelamızı aldık. Kare kod çok küçük, ee, bir kare kod okuyoruz. Q R kod. Çok karmaşık bir kare kod okuyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi.
kırk dört haneli bir barkod okuması denedim. Ve şimdi yine çok küçük, hatta bu standıyla beraber otomatik okuma özelliği de var. Karmaşık bozuk barkodları okuyorum şimdi. Yassı bir karekod. Şu aralıksız okuduğum barkodlar çizik ve bozuk barkodlar. Şunlar silik barkodlarımız. Silik barkodları bir okuyacağız şimdi. Siliği daha kolay okurum der gibi bir havası var <laughs> makinenin. Evet, şimdi çok yassılaşmış, hatta fotokopisi çekilmiş öyle. Şu şekilde bir barkod deneyeceğim. Çok bozuk ve fotokopisi çekilmiş bir barkod. Data Matrix barkod denemesi yapıyorum.
Şimdi kasa da tamam doğru ama e, ama kasanın monte edilmesi lazım bize. O yüzden hani en az hani iki buçuğa kadar en azından bulabilirsin hatta ikiye kadar.
Gözle görünmeyecek kadar küçük bir barkod deneyeceğim şimdi.
Ha, olur olmuş olur. Ben de ona göre monte ettim hazır.
Denedim aslında ama tekrar deneyeceğim size gösterdikten sonra. Gördüğünüz gibi Data Matrix ve okumasını yapıyorum. Evet, renkli bir e, hem karekod hem barkod deneyeceğim renkli olarak. Renk menk tanımam diyor gördüğünüz gibi makine. Adamlar yapmış derler ya, işte öyle bir okuyucu. Yani okuyacağınız ortama göre, e, duruma göre, karanlıkta gördüğünüz gibi ışıklarıyla zaten aydınlatıyor. Hiçbir şey fark etmesin, çatır çatır okusun derseniz e, Honeywell bin dokuz yüz G buna özel, bunun için geliştirilmiş bir cihaz. Özelliklerinden unuttuğumuz var mı diye bir bakalım kısaca. E, keyboard wedge varmış. sıfır derece ile elli derece arasında sıcaklıkta, yani elli dereceye kadar sıcaklıkta çalıştığını görüyoruz. bir nokta sekiz metreden düşme, neredeyse iki metreye yakın bir mesafeden, ben kıyıp da düşüremiyorum ama düşürenler satın aldıktan sonra düşürebilirsiniz. yüz kırk yedi gram ağırlığında, boyu yüz altmış milimetre, derinliği yüz dört milimetre, eni de yetmiş bir milimetrelik bir ölçek. Elimde az çok tahmin edebiliyorsunuz. El tipi ve ayak dahil olarak geliyor. Şu ayak oturakla beraber geliyor. E, ve bu şekilde de otomatik okuma isterseniz eğer, ben buraya koyayım. Buradan barkodu gördükçe market usulü okumasını yapsın diyebiliyorsunuz sevgili dostlar.
Evet. Honeywell Xenon bin dokuz yüz G modelini denedik, test ettik beraberce ve gerçekten kaliteli bir ürün olduğunu gördük hep beraber. Honeywell Xenon bin dokuz yüz G Desnet'te stoklarda karekod okuyuculuğu sağlam, dayanıklı, uzun ömürlü. Bir kere alalım evladiyelik olsun, on sene boyunca işimizi görsün diyor iseniz güzel bir seçenek. Hem desnet nokta com nokta tr'de e-ticaret bölümümüzde mevcut, hem stoğumuzda ve showroom'umuzda mevcut. Gelip görüp deneyip alabilirsiniz. Teknik arkadaşlarımızdan bilgi alabilirsiniz. Kendi özel barkodlarınızı deneyerek alabilirsiniz. Onun dışında da dört yüz kırk dört yetmiş on beşten bize istediğiniz zaman ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.